Şeytan ruhlu Akbaba fırt gırgır paspastan ileriye tüm medya, medya baronu Kadriye Orhon ve Fuat Avni Orhon altı yedi kedi yavrusu daha edinmiş. Hanımla oturuyoruz balkonda, biraz bir çay içelim dedik. Hanım balkon kapısını açtı. Dedim dikkat et, dikkatli bak, kediler girmesin. Çünkü sesimizi duyar duymaz anında o yavruları saldı. Birileri ağaçları tırmalayarak sevimli hareketler yapıyor. Diğerleri koşturuyor evimizin önünde. Sonra oturduk biraz, bir baktım merdivene tırmanmışlar. Kapıdan içeri girmeye çalışıyorlar. Çıktım kapıya doğru baktım. Altı yedi tane yavru merdivenimizin önünde Illuminati catjuggling. Şimdi buradalar. Penceremin karşısında. Anında kaçıyorlar. Dün de aynen buradayken bunlar başka biri geldi daldı. Hepsi bekliyor. Kadriye Orhon ve Fuat Avni Orhon'un yeni sıçma makineleri yetişmiş. Yeni yeni askerler ya bizim evimizin önünde ya diğer saldırılan ilk kattaki komşuların evinin önünde. Diğer yüzlerce, yüzlerce, yüzlerce hayvan gibi ve kaçtıkları yer belli. Diğer işbirlikçilerinin apartmanına doğru.